Maraş depreminde o günü gündüz pazardı. Kar yağmıştı. Bende aşırı bir sıkıntı vardı. Aşırı bir sıkıntı olunca ya 6 saat sonra veya 1 saat sonra illa bir olay olacak. Cinayet de olabilir, kaza da olabilir, ölüm de olabilir. Bu ne zamandır belli, benim başımdan bu geçiyor. Olay olacak ama olayın nasıl olduğu o bildirilmiyor. Ama biliyorum ki illa bir şey olacak. O günü kar yağmıştı, pazardı. Ders yapmamız lazımdı, sohbet yapmamız gerekiyordu. Yani sıkıntıdan ben ders yapmadım. Dedim herkes evine gitsin. En sonunda ben o gece oruç tutacaktım. Pazartesi sahura kalktım, saat 3 sıralarıydı. Narı yiyordum. Ya şimdi dedim acaba yer mi sallanıyor, ben mi sallanayım? Bazen ben sallanayım. O hal gelmesinden dolayı bazen de yer sallanıyor. Dışarı çıktım ki artık olay birbirine girmiş. Tam böyle yatma sırası. İşte bak mesela yani o pazar günü söylesen onlara adam banyosunu yaptı, yattı artık. Son gece işte 4 sırasında gidecek. Kabul etmezler. Bu artık olan oldu. Tabii kimisi imanla gitti, kimisi ters yedi. Günahkar müminler var. Onlara kefaret oldu ve temiz gittiler. Diğer tersler varsa Lut kavmi gibi oldu. Zaten burada kahredildi. Ahirette ise haddi hesabı yok. Günahkar müminler ise temiz gidip orada azap görmemesi için şehit oldu. Artık yani o Cenab-ı Hak yarattığı insana nasıl muamele edilmesi gerekiyorsa o muameleyi yapar. İkinci bir olay yine oldu bu sefer. O gitmeyenler de bir de gündüz gitti. Bak görüyorsun yani burada artık engelleyemezler. Bir anlık oldu. İnsan eşyasını kaybedebilir, evini kaybedebilir, parasını kaybeder. Ama bu insan kaybı farklı bir şey. Demek ki imtihan süresi oraya kadar.